Mevlana Mahallesi Isıkgöl Caddesi'nde 29 Ekim'de çöken 7 katlı binada enkaz altında kalan 5 kişilik Bilir ailesinden Dilara Bilir enkazdan sağ olarak kurtarılırken baba Levent, anne Emine ve çocukları Muhammed Emir ile Hayrun Nisa Bilir hayatını kaybetmişti. Enkaz kaldırma çalışmaları sürerken zemininde de incelemeler başlatıldı. Uzman ekipler tarafından hem zemin kontrolleri hem de binanın yıkılış biçimiyle ilgili geniş kapsamlı inceleme yapılıyor. Ayrıca bölgedeki mühürlenen 16 binada yapısal ve zeminsel bakımdan inceleniyor. 30 binaya da georadar tarama cihazı takılarak binaların hareketi gözleniyor. Bölgede yürütülen çalışmaları yerinde takip eden Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın ve AFAD Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü Profesör Doktor Orhan Tatar gazetecilere açıklamalarda bulundu. Çalışmaların 2 gün daha sürmesini beklediklerini ifade eden Kocaeli Valisi İlhami Aktaş şöyle konuştu.
Evet, Gebze'de 29 Ekim'de yaşadığımız o elim olayın olduğu bölgedeyiz. Burada dün geceden beri oluşturulan ve artırılan ekip sayılarıyla, araç gereçlerle olayın sebebiyle ilgili araştırmalar devam ediyor. AFAD Başkanlığımızın koordinesinde, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın personelleri, genel müdürlerimiz düzeyinde daire başkanlarımız, 6 üniversitemizden hocalarımız, adeta bir bilim kurulu oluşturulmuş şekilde burada incelemelerine devam ediyor. Vatandaşımızın can güvenliğini sağlamak için başta tahliye ettiğimiz binalar olmak üzere belli bir çaptaki, belli bir olay yerine uzaktaki binaların hepsi öncelikle tek tek kontrol ediliyor. Yine hocalarımız vasıtasıyla da zeminle ilgili hem teknik hem görsel incelemeler yapılıyor. Sismik araştırmaları, radar okulamaları, jeoradarlarla çalışmaların hepsi yürütülüyor. Bunun bir iki gün daha alacağını öngörüyoruz ve düşünüyoruz. Biz bugün Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber misafir ettiğimiz, tahliye ettiğimiz vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Onların ihtiyaçlarını, sorunlarını dinledik. Bu konunun tahliyelerin ve boşaltmaların bir süre daha devam edeceklerini ilgili kendilerini bilgilendirdik. Zaten ilgili arkadaşlarımız gün aşırı hepsini arayıp konu hakkında da bilgilendiriyorlar. Diğer hem teknik çalışmalarla ilgili Orhan hocamız, Belediyelerimizin, Büyükşehir Belediye'miz ve Gebze Belediye'mizin yaptığı çalışmalarla ilgili de Büyükşehir Belediye Başkanımız sizlere bilgi verecekler.
İlk önceliklerinin bölgedeki vatandaşların güvenliği olduğunu söyleyen Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın şunları söyledi.
Cumhuriyet Başsavcılığı'nın oluşturduğu bilirkişi heyeti var. O adli soruşturma olarak devam ediyor. Şu an için onunla ilgili söyleyebileceğimiz ön bir bilgi de olsa yok. O rapor yazılıp tam bittiği zaman daha sağlıklı bilgi vermek söz konusu olacak.
Tahliye ettiğimiz vatandaşlarımızın binaya tekrar geri dönme kararını vermek çok kritik ve dikkatle verilmesi gereken bir karar. Şu ana kadar sayıları yine teyit etmiş olalım. 28 tane iş yeri tahliye edildi. 21 tane bina tahliye edildi ve 79 tane bağımsız birim tahliye edildi. 252 tane vatandaşımız binalarında kalamıyorlar şu anda. 73 tanesi bizim Büyükşehir Belediye'mizin tesisinde, bir kısmı Gebze Belediye'mizin tesisinde geçici olarak ikamet ediyorlar. Şu anda sahada toplamda 27 tane kamu kurum ve kuruluşu çalışıyor. 427 tane personel, 120 tane araç var. Ama belki şu anda en kıymetli ve kritik çalışma yürütenler üniversite hocalarımızla birlikte bu çalışmaları yapıyorlar. 6 tane üniversitemizden, TÜBİTAK'tan hocalarımız buraya geldiler. Ben öncelikli olarak onlara teşekkür etmek istiyorum. Risk azaltma ve deprem genel müdürümüz burada. Kendisi az sonra size yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgi verecek ama o da büyük bir ekibi mobilize etti. Ben şehrim adına kendisine ayrıca teşekkürü borç biliyorum. Burada çok büyük bir gayret var. Arkadaşlarımız gece gündüz çalışıyorlar. Şunu yapmaya çalışıyorlar. Biz yöneticiler olarak onlardan aldığımız bilgiyi size verelim. Zemin yapısıyla binanın yapısı arasındaki etkileşimi anlamaya çalışıyorlar ve buradan yıkılan binanın ve çevredeki diğer binalarda buna benzer bir riskin olup olmadığı, yıkılmadan mütevellit bir hasar oluşup oluşmadığı kararını vermek zorundalar ve bu gerekli çalışmalar yapılmadan söylenemeyecek bir şey. Onu hızlı bir şekilde bitirmeye çalışıyorlar. Biz de onlardan gelecek sonuçlar doğrultusunda idari kararlarımızı vereceğiz.
40'ın üzerinde alanda uzman görevlilerin alanda inceleme yaptığını ifade eden AFAD Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü Profesör Doktor Orhan Tatar sözlerini şöyle sürdürdü.
Bugün gerçekten çok verimli bir gün oldu bizim açımızdan.
Az önce Sayın Valimizin ve Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi 6 üniversitemizden artı bir de TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'nden gelen akademisyenlerle beraber yaklaşık 40'ın üzerinde araştırmacı burada şu anda bugün görev yapıyor. Bu tabii önemli bir ayrıntı. Tabii kritik bir karar vermek durumundayız. Burada gerçekten zeminin ve üzerindeki yapıların etkileşimini çok doğru ve net bir şekilde ortaya koymak durumundayız. O nedenle çok fazla sayıda jeofizik yöntemi, jeolojik gözlemlerimizi bir araya getirerek bu kararı vermek durumundayız. Yarın, ertesi gün, belki diğer gün de buradaki bu çalışmalarımız devam edecek. Özellikle bir yandan değişik jeofizik yöntemleri kullanırken diğer yandan da yine dün tahliye edilmiş olan binalarımızın etrafında daha detay bir takım jeofizik gözlemler yaparak, jeolojik gözlemler yaparak buralara vatandaşlarımızın tekrar dönüp dönemeyeceği konusunda kafamızı netleştirmemiz gerekiyor. Daha büyük ölçekte de bölgede gerçekten bir risk var mıdır yok mudur bunu da ortaya koymak tabii son derece önemli. Bu çalışmaların dışında özellikle yine kamu kurum ve kuruluşlarımızdan da çok ciddi şekilde veri elde ediyoruz. Özellikle Büyükşehir Belediye'mizin elindeki tüm verileri bugün değerlendirdik, inceledik. Yarın yine Devlet Su İşlerimizin Şube Müdürlüğü'ndeki bütün yeraltı suyu ile ilgili bütün verileri inceleme imkanına sahip olacağız. Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğümüzün yine sıvılaşma ile ilgili haritaları var. Yine bölgenin jeolojisi ile ilgili çok ciddi büyük ölçekli haritaları var. Bunları da yarın inceleyeceğiz. Dolayısıyla birçok farklı parametreyi, farklı bilimsel ve teknik veriyi bir araya getirip sonuçta ortaya sağlıklı bir bakış açısıyla bir rapor koyacağız. Ben bu anlamda özellikle üniversitelerimize çok teşekkür ediyorum gerçekten. Burada çok büyük bir gayretle ve sahaya yüzü dönük öğretim üyelerimizin burada gece gündüz çabasıyla bu işi yürütüyoruz. Bugün de akşam geç saatlere kadar yine ölçümler devam edecek. Yarın sabah tekrar erkenden başlayacak ve yarın akşama doğru belki biraz daha önümüzü görebileceğiz. Belki daha net bir tablo olmasa bile en azından bir fikir yürütecek aşamaya geleceğimizi düşünüyorum. Ben tekrar hepinize çok teşekkür ediyor. İyi akşamlar diliyorum. Tabii depremle ilişkilendirmek çok güç, çok zorlama bir yaklaşım olur. Çünkü Sındırgı'daki en son depremin merkez üssüyle buradaki şu an bulunduğumuz noktanın arasında yaklaşık 300-310 kilometrelik bir mesafe var. Sındırgı 6.1 büyüklüğündeki depremin şiddeti Mercalli ölçeğine göre 8 idi. Buradaki hissedilen şiddeti 3. Yani hafif derecede hissedilmiş bir depremdi Gebze civarında. Dolayısıyla 6.1 büyüklüğündeki Sındırgı depreminin buraya bir etkisinin olduğunu düşünmüyoruz. Ama tabii diğer açıdan burada gerçekten zeminden kaynaklı bir problem mi var? Binanın kendisiyle ilgili bir münferit bir problem var. Bunları zaten bütün yaptığımız bu çalışmaların sonucunda anlamış olacağız. Diğer yandan Yapı İşleri Genel Müdürümüz ekibi şu anda sahadalar. Bir yandan yıkılan binayı merkez kabul edip yaklaşık 300 kilometrelik bir yarıçap içerisinde, özür diliyorum 300 metrelik bir yarıçap içerisinde binaları inceliyor. Hatta daha da geniş Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz yer yer 400, 450, 500 metreye kadar da alanlarda bu binaları inceliyorlar. Ama kabaca 1000 tane binanın üzerinde binayı inceliyorlar. Bu da çok önemli. Biz de aynı şekilde bölgeyi 6 ayrı sektöre ayırarak, bu 300 metrelik yarıçaplı alanda 6 ayrı sektöre ayırarak buralarda bütün yöntemlerin hepsini uygulayacağız. Dolayısıyla hiçbir şey atlamak istemiyoruz. Bütün bunları da ortaya koyduktan sonra herhalde karşımıza çok daha net bir tablo çıkabilecek diye ümit ediyorum. Teşekkür ederiz. Sağ olun.